Bugün Bolu gezimizin ilk durağındayız. İlk durağımız Bolu'nun tarihi ilçelerinden, şirin ilçelerinden Göynük. Göynük deyince akla iki şey geliyor. Bir, Fatih Sultan Mehmet Hazretleri'nin hocası Akşemseddin'in türbesi burada. İkincisi de tarihi Göynük evleri. Haydi gezmeye başlayalım.
Göynük ilçesi Bolu iline bağlı, nüfusu yaklaşık on beş bin olan, tarihi evleri ile meşhur bir ilçedir.